Ne istedin bu masadan bir hain? Bakın masa yerde. Burada kamelayı üstüne çıktı. Üç tane üstünde görenler var. Üç kişi üstüne çıkmış, zıplay zıplay depe tepe kırmışlar. Utanın biraz ahlaksızlar. Bunlara naletleyin. Bakın ne güzel çocuk parkı. Aile oturma parkları yapıldı ne güzel. Sağ olsun vekilimiz, belediye başkanımız. Bizler de mücadele ettik. Bir bakın şu iş acı durma bakın. Allah aşkına şu olacak iş mi? Takdiri size bırakıyorum. Bir bakın. Kamelayı rüzgar kırmadı. Rüzgardan 15 gün önce kırdılar. Jandarmaya getirdik, tutanak tutturduk. Gördüğünüz gibi bakın hepsine zarar vermişler. Kameraları hep kırmışlar. Desteklerini, payandaları. Ne istedin yani bak ne güzel bizlere otursunlar, yiyip içsinler, zaman geçirsinler diye sağ olsun yetkililer yaptırdı, yaptılar, yaptırdık. Yani ne istedin de kırdın bunu? Bir bakın şuna, şu olacak iş mi? Bravo. Şuna bak şuna. Ağaçlar hep kırdılar, kırdılar. Hani burada masa? Masayı rüzgar mı atar? Bunu iki ayaklı domuzlar kırdı, iki ayaklı. Başka bir insan değil, domuz kırdı bunu, domuz. İki ayaklı domuz kırdı. Şunları yaptıranlar insan evladı, insan. Ama bunu kıran